Değerli Balıkesir Haber T V izleyenleri, sizlerle boyun fıtığı üzerine görüşmek istedim. Boynumuzda biliyorsunuz yedi tane omurdan oluşmakta ve kuvvetli bağların, bağ dokunun olduğu yapılardan oluşmakta. Travmalar, zorlanmalar, kazalar veya yaşlandıkça omurlar arasında bulunan diskin merkezindeki su kayıplarından dolayı yıpranmasıyla beraber destek görevini yapamamasına bağlı olarak çeşitli ağrılar meydana gelmekte. Sizler bu ağrıları boyunda, omuzda, sırta yayılan, kolda ve parmaklarınıza yayılan ağrılar olarak tarif etmektesiniz. Tabii doğru bir teşhis konulduğu zaman sebebin fıtıktan mı kaynaklandığı, omurlardaki açılaşmanın değişmesiyle düz sırt, düz boyun gibi problemlerden mi kaynaklandığı, yoksa travmalara binaen e, fraktürlerin, kırıkların olmasından mı kaynaklandığını doğru teşhis etmek durumundayız. Doktora gittiğinizde, durumunuzu dile getirdiğinizde sizden M R, röntgen, B T gibi çekimler isteyecektir. Onların sonucunu değerlendirdiğinde kesin tanıyı koyacaktır. Şayet dediğimiz gibi boyun omurlarından kaynaklı ve fıtıklaşmayla sonuçlanan bir durum varsa fizik tedavi önerecektir ve gerekli egzersizleri yapın, fizik tedavi ajanlarını kullanın diye bizlere gönderecektir. Bizler siz geldiğinizde ilk önce anatomik bir inceleme yapmak durumundayız. Siz nasıl duruyorsunuz? Buna sebep olan şey ne? Sebebi ortadan kaldırmazsak sonuca ulaşmamız bizleri daha da zorlaştırır. Çok sık yaptığımız, evlatlarımızda gördüğümüz hataları size kısaca anlatmak istiyorum. Bir defa doğru oturmuyoruz. Doğru yerde, doğru yükseklikte oturmuyoruz. Bilgisayarımız, e, tabletimiz, cep telefonumuz doğru açılarda durmuyor. Örneğin doğru oturmaktan kastımız ne? Dünya literatüründe belirlenmiş sandalye standartları ve masa standartları vardır ofis çalışanları için. Burada oturduğumuz vakit ayağımızın altında ayak desteğinin olması gerekir. Neden? Ayağın altındaki destek bizi ne kadar rahatlatırsa dizlerimize binen yük, dizimizden belimize binen yük, belimizden bizim bakış açımızı ve kollarımızı kullanabileceğimiz yük dağılımı eşit olacak, ağrıya sebep olmayacaktır. Peki oturma simidi kullanmalı mıyız? Evet, uygunsa kullanmalıyız. Özellikle bel fıtığımızda varsa ya da belimizde farklı sıkıntılar yaşadıysak, daha önce kalça problemleri yaşadıysak oturma simidi kullanmalıyız.
Çocuklarımız sırt desteği kullanmalı mı? Evet, kullanmalı. Bunların hepsinin bir arada olduğu koltuklar da var günümüzde ama bunların yüksekliği de önemli. Çok alçak da olmamalı, çok yüksek de olmamalı. Kişinin boyuna göre ayarlanmış diz eklemi, bel ve boyun açısı uygun olarak ayarlanmalı. Gelelim masa üstünde. Bugünkü konumuz boyun fıtığı olduğu için böyle söylemek istedim. Masa üstünde ne yapacağız? Şayet ben böyle kendimi daraltmış ve mouse'u bu şekilde kullanacak olursam mümkün değil boynumun ağrımaması. El bileğimi sıkıştırdım, dirseğimi sıkıştırdım, omuz hareketlerim kısıtlı, yeterli alanım yok ve şu alanda şöyle bir bilgisayara saatlerce bakıyorum. Be-, boynuma binen yükü inanılmaz artırdım. Ne yapmam gerekiyor? Bir defa ellerimi kullanabileceğim alan geniş olmalı. Yani mouse'u istediğim rahatlıkta kullanabilmeliyim. İkincisi, bilgisayarım, tabletim ya da cep telefonum kesinlikle göz hizamda olmalı. Bunu yükseltmeliyim. Bu çok önemli. Onu da yaptık ama cep telefonum çaldı. Şöyle bakıyorum. Şimdi telefona buradan bakmayla boynuma binen yük şayet bir iki kilogramsa ben bunu aşağıya indirdikçe telefonuma baktığımda boynuma binen yük yirmi yedi kilograma kadar çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz? Dakikalarca böyle oyun oynandığını, dakikalarca telefonda bakıldığını, ne kadar fazla yüke maruz kaldığımızı. Tabii ki bu boyun ağrıyacak, tabii ki bu omurga hasar görecek ve şöyle düşünün, omurga bir bütün olarak düşünün. Bir çarşafı üstünden büzüştürdüğünüzde alt tarafı düzgün mü kalıyor? Hayır, alt tarafı da büz-, dağılıyor, bozuluyor. Dolayısıyla eğer siz boynunuzda bir sıkıntı yaşıyorsanız bunun bir alt bir üst ekleme, e, tekabül etmesi, sıkıntı yaratması en doğal olaydır. Kimi zaman bel ağrılarından sonra başlayan diz ağrıları, sırt ağrıları ve boyun ağrıları bundan kaynaklanıyor olabilir. Dolayısıyla sebebi kaldıracağız, sonuca daha iyi gitmemiz lazım. Peki neler yapacağız? Çoğu zaman boyun ağrılarında istirahatle ve verilen basit egzersizlerle geçer. Ama egzersiz sizin sıkıntı yaşadığınız kasa ve sinire yönelik verilmelidir. Hep böyle hazır, e, şablonlar bulunur ve onlar al bu egzersizleri yap, tık tık işaretlenir, verilir. Tamamen hatalı buluyorum. Belki ben izometrik grup egzersizleri, hani bu bastırma hareketlerini yapmamalıyım. Belki ben sadece çenemi göğsüme değdirerek boyun hareketimi yapmalıyım. Bunları size dokunarak, temas ederek ağrıyı nerede çektiğinizi, M R sonucunuzda hangi seviyede fıtık olduğunu bilerek vermem gerekir. Peki doğru egzersizleri de verdik, istirahat de verdik. Cep telefonumu da artık istediğim gibi göz hizamda tutuyorum ama yine boynumda ağrı var. Bir ikinci soru, acaba doğru yatıyor muyum?
Envai çeşit yastık, envai yükseklikte yastıklar çıktı. Aynı zamanda bir protez ortez uzmanı olarak da şunu söylemeliyim ki, bir, yattığınız zeminin sertliği, iki, yüksekliği bizler için önemli. Herkesin ortopedik yapısı kendine aittir. Örneğin çift kişilik yatak alıyorsunuz. Son zamanda çıkan yataklara lütfen dikkat edin, ikiye bölünmüş tarzdadır. Eşimin ortopedik yapısıyla benim ortopedik yapım asla aynı olamaz. Neden? Onun boyu farklı, kilosu farklı, e, omurga şekli farklı, e, dejenerasyonları farklı, benimki farklı. Dolayısıyla oturup kalktığımda, hafifçe kalçamın izi kaldığında ya da elimi bastırıp başımı bastırıp çektiğinde hafif iz bırakan yastıklar bizim için uygundur diyoruz. Çok yüksek olmasının, ben o tümsek yastıklardan aldım, tam oraya denk getiriyorum. Tam oraya gece boyunca denk getiriyorsanız sorun yok. Yani yastığı aldım buraya koydum, ensem boşta kalıyorsa siz zaten boyun düzleşmesine ve fıtıklaşmasına adaysınız. Örneğin kanepede şöyle yaslanıp kaldınız, saatlerce uyudunuz, daldınız gittiniz televizyonun karşısında. Bir türlü boynunuzu toplayamadınız. Hele bir de yıkandıysanız boynunuz tutuldu, iyice kötü oldu. Ağrı kesiciler, sıcak uygulamalar, haftalarca uğraşıyorsunuz. Ama bu durum kronikleştikçe, dejenerasyon e, sayısı arttıkça, sıklığı arttıkça bizde yarattığı e, sıkıntı alanı da genişliyor ve fıtıklaşmalara sebep oluyor. Duruş bozukluklarını ekarte ettik. Yastığımızı, e, yatağımızı ortopedik olarak ayarladık. Hakikaten gece yastıkla yattığımızda ensemiz boşta kalmıyor. Egzersizleri de yapıyoruz ama buna rağmen ağrım geçmiyor. O zaman fizik tedavi ajanlarını kullanıyoruz. Daha önce de bel fıtığında ve diğer tedavilerde bahsettiğim gibi derin ısıtıcılar, yüzeyel ısıtıcılar, elektrik akımları, ultrason teknikleriyle, kuru iğnelemelerle, zaman zaman osteofitik çıkıntılara da destek olmak için bazen akupunkturla, geleneksel yöntemlerle tedaviye destek tedaviler de uygulayabiliriz. Bunlarla beraber ağrınızın hafifleyeceğine eminim. Diyelim ki olmadı, elimdeki karıncalaşmalar geçmedi. E, iki parmağımla artık tutamıyorum. Bardağı tuttum, tutmamla düşmesi bir oldu dediğiniz noktada bir kez daha doktorunuzu ziyaret etmeniz gerekecek. Acaba cerrahiyi gerektiren bir durum var mı? Cerrahi gerektiren bir durum varsa boyun fıtığı operasyonlarından sonra tekrar fizik tedavide biraz önce uzun uzun bahsettiğim konuları sil baştan yaşayacağız. Cerrahiden önce yapılan fizik tedavi yine sizler için son derece faydalı olacaktır. Hem Cerrahiden sonra nasıl egzersiz yapacağınızı bileceksiniz. Hem kas kuvvetini ve dolaşımınızı düzeltmiş olarak operasyona gireceksiniz. Operasyon sonrasındaki yükü bizim elimizden alacaksınız ve daha rahat, daha hızlı tedavi olma şansımızı vereceksiniz. Bunları hep göz önünde bulundurarak sizden ricam, doktora gittiğinizde bir tedaviyi lütfen yarım bırakmayın. Eğer fizik tedaviye başlıyorsanız sonuna kadar sık aralıklarla verilen egzersizlerinizi yapın. Ben iyileştim, yeter artık, tamam ben bilgisayarıma istediğim gibi bakarım deyip aradan bir ay sonra Özden Hanım yeniden boynum ağrımaya başladı, sanki buramda böyle yine bir sertlik var diyen bir sürü hastayla karşılaşıyorum. Bunları yaşamamak için sık aralıkla lütfen egzersizlerinizi yapın. Mesela işten geldim, size verilen egzersizleri biz genelde şöyle söyleriz. üç set onar tekrarlı, beş set yirmişer tekrarlı tarzında veririz. Ama siz ne yaparsınız? Çok yoğundum, sabah giderken yapamadım, öğlen aklıma gelmedi, akşam eve geldim, bir saatte yüz tane yaptım. Benim için beş para etmez. Aksine ekstra ağrı oluşturacaksınız. Ne kadar sık aralıkla az tekrarlı yaparsanız o kadar başarılı olacaksınız. Sık sık rahatsız olduğunuz bölgeyi gevşetmiş ve oraya o durumu hatırlatmış, kasları kuvvetlendirmiş olacaksınız. Bu bilgiler ışığınızda hepinize ağrısız, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.